Herkese selam. Ben Hak. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kölelere işkence yapmaya karar verdik. Bu arada arkadaşlar, videolarımın daha fazlasının gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ve size bir haber vermek istiyorum. Bana neden e, diyelim ki kanalımı sevmiyorsunuz, neden bari dislike atıyorsunuz? İzlemeyin kardeşim, istemiyorsanız zorla izleten mi var, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kölelerimiz bizim için kendilerini feda edecek. Evet, burada göreceğiniz bütün bu kırmızı şeyler kesinlikle çilek reçelidir. Biz kesinlikle kan kullanmıyoruz, yani biz öyle bir vahşi kanal değiliz, değil mi arkadaşlar? Değil mi? Hazırsanız yavaştan kölelerimizi öldürmeye başlayalım. Şuradan bir tane bıçak seçelim. Kelebek. Tabanca olarak hatta desert ayaklı kalsın. Silah olarak da ver A W P baboş. Hazırsanız bu kölelerimize işkenceye başlayalım. Bu arada arkadaşlar e, açıklamaya yazacağım kanala lütfen gitmeyi unutmayın. O kanalda yani benim tanıdığımın kanalı. Eğer o kanalı ziyaret ederseniz beni ve onu mutlu etmiş olursunuz. İyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu aptal köle için bir dakikalık saygı duruşu. Bir dakika bile sürmedi. Neyse, biz bu kölelerimizi öldürmeye hafiften başlayalım. Şimdi A W P'ye kaç tane mermi geçiriyordur sizce? Hemen test edelim. Mesela yaraladık adamı. Evet. Hazırsanız oyun kastı be. üç, iki, bir. Uy, hepsini öldürdük de. Oyun niye bu kadar kasıyor? Oyun çok kasıyor şu an. Bir ayar mayar mı yapsak? Aa, oyun hala çok kasıyor. Birazcık bot sayısını azaltalım. Çok azalttık. on dokuz tane bot iyidir. Neyse. Biz arkalardan yine başlayalım. Çaprazına sıkacağım bu sefer. Hoppa. Ha, arkadaşım öldü. Şimdi sıra sende dostum. Mahalle ağası gibi herkes kelebekleyelim şimdi. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Az önce çok iyiydi. Üf. Gelsene. Ayarlar nerede? Ya ayarlar nerede? Üf. Çok kasıyor oyun. Neden çok kasıyorsun abi? Oyun birazcık olsun kendine geldi şu an. Birazcık bot sayısını azaltmamız lazım da. Hah, şükür geldi ya. Bot sayısını mı azaltsın? Ne yapacak? Hala kötü.
Tamam, on beş iyi. on beşte de gayet güzel çalışıyor. Ee, bilgisayarın kötülüğünden değil. Neyse. Hmm, burası gittikçe azalmış bu arada. Botları buradan alıyor galiba. Daha da öldürme yapalım. Şu an otuz altı kişinin içinden geçtik bile. Hop. Selam bebek, ben kelebek. Ne saçma bir mekanik var ya. Kafasına bıçak saplıyorsunuz diye adam ölmüyor. Şimdi öldü. Bir tane de bomba çakalım isterseniz. A throwing flashbang.
Deploying flash.
Flash bombasından öldük tabii ki de. Daha doğrusu gözümüz kör oldu. Bir de bomba çakalım.
Grenade.
Ah. Bir size kötü ve tavsiye etmediğim bir şey var.
Grenade out.
Eğer bu haritada oynarsanız buraya sakın ama sakın bomba atmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle hatta çok kasar ve bütün tuşlara basmış olursunuz bomba yüzünden. Bu yüzden benim tavsiyem bomba atmayın buraya.
Grenade out.
Selam kardeşim, sen benim bombama ölmedin mi?
Throwing fire.
Yaz aylarında biz kara gümrük yani. Hatırsanız bir de flash'tan da adama mesela canı gitmiyor ya, böyle kafasına atıp canını götürebiliyorsunuz.
Flashbang.
Evet, çok mantıklı bir şey. Mesela bir daha atalım.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Böyle ata ata öldürmeyi deniyor. Ama her seferinde kör olacağız da.
Throwing flashbang. Flashbang.
Kör oluyorum ya.
Flashbang.
Böyle olmayacak. Biz de kolay yoldan öldürürüz. Hadi. kırk üç oldu şu an. Hedefimiz kaç olsun? iki dakikamız kaldı, olsun yine de. Hedefimiz yetmiş falan olsun. yetmiş öldürürüz herhalde. O zaman bir hemen makineli alalım. Versen bir Bu arada şu silah hiç iyi değil. Bu iğrenç bir silah bence. Dünyanın en kötü C S silahı neredeyse. Ama bu o işte erkek silahı. İşte gerçek silah bu. yüz yetmiş bence rahatça geçeriz. Ve arkadaşlar niye bu kadar kısa video çekiyorum diyorsanız, çünkü şey e, YouTube abimiz izin vermiyor. Bir de benim ismim neden HATR diye soracak olursanız, bir de niye P falan var, var diye soracaksınız. Ne oldu lan? Ben isteğimden koydum diyecekken oyun bozuldu.
Deploying flashbang.
Onu. Onu. Burada kaldım.
Throwing a grenade.
Kendimizi de öldüremiyoruz burada. Onu.
Grenade out.
Onu geri kalkamıyorum.
Throwing a grenade.
Onu.
Hayır, burada adam var. Mermileri de bu. Şu an duvarın içindeyiz. O zaman video bu kadarlık olsun. yetmiş iki kişiyi öldürmeyi başarmışız. Bir de burası niye neresi olduğunu açıklama kısmını bırakırım. Böylece nasıl kazan nasıl girebileceğinizi öğrenirsiniz. yetmiş iki kişinin şu an içinden geçiyoruz. O zaman video bu kadarlık olsun. İsmimi ismimin anlamı şu. Hani benim adım Hasan Talha Altun. Teşekkürler. Ee, hani Hasan'ın başı H ile başlıyor ya. H oradan. T R'de Türkiye'nin T R'si. Hatır'da iki gün sonra kaybolursam hatırım kalsın diye. Ya. Hadi görüşürüz. Ya. Hadi görüşürüz. Ya.